Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hüseyin abim yok. Tek başıma oynayacağım ben. Hüseyin abim böyle bir şey dedi bana. Ne o zaman hadi şey videoya like atın, kanalıma abone kanalımıza abone olun. Bildirimle açın, videoya geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce Toçu bandında doğmamız çok şanslı bir şeydir. Çünkü ben ne çekiyorum koşu bandına gitmek için. Çünkü çok yavaşım arkadaşlar. Şimdi böyle biraz taşınırken sizlere konuşacağım. Çünkü sıkılmayın. Bak, bak kardeşim, be, beni gaza getirmeyin. Şimdi tek vuruşta havaya uçuracağım sizi ya. Hep bana bulaşıyorlar ya. Sanki başka biri yok arkadaşlar ya. O zaman biraz taş çalışmaya ne dersiniz arkadaşlar? Taş yapıyoruz şöyle. Benim bir sürü taşım var biliyorsunuz ki. Taş yapıyoruz şöyle. Şimdi biraz şınav çekelim. Biraz da metik çekelim. Sonra yine biraz hız yapalım ki biz ben aa! Ya arkadaşlar ya. Ne güzel koşu bantlarında doğmuştum, yaptıklarını gördünüz mü ya? Of ya. Of ya. Of.
Gel bu. Güzel mi?
Arkadaşlar ya.
Sen niye
Ah.
Videon bitti mi? Ne yapıyorsun peki? Video mu yapıyorsun?
Arkadaşlar ya ne güzel koşu bandına doğmuştum. Beni Joyting'e şikayet ettiler. Koşu bandından uzak uzak bir yerde doğdum. Neyse güvenli bölgeye diyeyim de beni beni kimse Joyting'e demesinler. Değil. Şimdi şimdi bana bir şey yapsınlar da göreyim.
Yeter. Hüseyin abimin rekorunu kırdım ya. Biraz da kaş yapalım. Ya kafam küçücük kaldı. Arkadaşlar kafam küçücük kaldı. Ya kafam karınca oldu. Kafa çalışması yok mu? Aha bu var. Kafamı biraz büyüteyim. Elimde kafama değmiyor ya. Kafam normalde bu kadarmış. Ya. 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 Ya.
Leyla. Ne haber?
Ya. Yeter. Nefes nefese kaldım ya.
Hüseyin.
Nefes nefese kaldım ya. Arkadaşlar nefes nefese kaldım. Bin güce ulaşınca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ve bitti. Evet arkadaşlar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.